Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Ekim ayı içerisinde 10 ila 25 Ekim arası tüm dünyada Code Week haftası olarak kutlanmakta. Nedir bu Code Week? Kodlamaya karşı ilgi uyandırmak için yapılan tüm dünya genelinde bir etkinlik. Biliyorsunuz ki artık her şey teknoloji. Biz de buna katkı sağlamak için Mehmet Koloğlu Anadolu Lisesi Kodluyor diye bir etkinlik oluşturduk. Sizler ne yapacaksınız? Code.org sitesine gireceksiniz. Orada sizin için oluşturduğumuz ödev görevleri yapacaksınız. 9. sınıf iseniz eğer bu kodu, 10. sınıf iseniz eğer bu kodu, 11. sınıf iseniz bu kodu, 12. sınıf ve vaktiniz varsa da bu kodu kullanacaksınız sevgili arkadaşlar. Sonra ne yapıyorum? Code.org sitesine giriyorum. Code.org sitemize girdik. Burada giriş yap butonuna tıklıyoruz. Giriş yaparken size vermiş olduğum kodu buraya yapıştırıyorsunuz ve go diyorsunuz. Buraya görünen isim olarak ya bulunduğunuz ili Elazığ olarak ya da okulunuzun adını yazacaksınız. E-posta adresiniz, parolanız ve tekrar parolayı doğrulayacaksınız. Yaş ve cinsiyet işaretleyeceksiniz. Sonra kaydet butonuna basacaksınız. Kaydet butonuna bastıktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Ben burada kullanıcı adınız Elazığ seçtim ben ya da kendi okulunuzu yapabilirsiniz. Size atanmış bir görev var burada ve bunu 10 seviyede yaklaşık bir 10 ya da 20 dakikada kodlanmanın temelini öğreneceksiniz arkadaşlar. Eğer baktınız, gördünüz, sevdiniz, daha ileriye kendinizi götürebilirsiniz. Şimdi dene deyip buradaki etkinliklere başlıyor arkadaşlar. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Sonra yaş diyelim 15, tamam diyorum. Burada size nasıl kodlama yapılacağını dediğim gibi size en baştan anlatıyor arkadaşlar. Dediğim gibi 10 adımda size kodlamanın mantığını kavratıyor arkadaşlar. Kolay bir ders seçtik. Kontrol panelimden isterseniz, sevdiyseniz burada ders bul diye bir üst seviye için code.org'daki kursları tarayın diyor arkadaşlar. Buradan kendinize bir kurs tarayabilirsiniz. Böylece kodlama nedir, nasıl yapılır ve bir üst kodlama programları nasıl oluyormuş, onlar hakkında beceri sahibi olacaksınız arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diliyorum.